İkinci grupta bu hafta birbirinden zor müsabakalar var. Bu müsabakaların birinde Amasya'da on iki Haziran Stadyumunda Kelkit Hürriyetspor Amasyaspor mücadelesi olacak ve bu maç öncesi Sayın Hocamızla beraberiz. Hocam merhabalar.
Merhabalar.
Hocam öncelikle Uşak maçına değinmek istiyorum.
Evet.
Uşak maçını nasıl yorumlarsınız?
Ee, şimdi Uşak takımı kendi sahasında sıkıntı olan bir takım ama son zamanlarda da kendi sahasında flash e, skorlar alan bir takımdı. Baktığınız zaman e, bazı işleri iyi yapan, e, özellikle arkaya koşuları çok iyi yapan bir takımdı. Bu anlamda iyi analiz ettik, iyi çalıştık. Ama çalıştığımız yerden de golü yiyince e, tabii karşılık vermemiz biraz geç olsa da golü bulduk. E, istediğimiz tarzda oyunu sahaya yansıtarak ikinci yarıda da oyunu gollerle kazanmasını bildik. E, kolay bir deplasman mıydı? Tabii ki değildi. Ama oyuncular sahadaki mücadeleyle, istekleriyle zor bir deplasmanı kolay bir deplasmana çevirdiler. Onların mücadelesi hiçbir zaman inkar edilemez. Onların sahadaki mücadelesini tekrar teşekkür ediyorum, takdir ediyorum.
Hocam bu hafta yine e, grupta, özellikle bu hafta grupta çok birbirinden e, çetin müsabakalar oynanacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bunlardan biri de biraz önce de ifade ettik, sahamızda taraftarımızın önünde Kelkit Hürriyetspor ile neler söylemek istersin?
Tabii Kelkit maçı kolay bir maç değil. Çünkü deplasmanda yenilmeyen bir takım var karşımızda. Biz de kendi saha ve seyircimizin önünde oynadığımız için avantajlı pozisyondayız ama hiçbir maçın e, favorisi olmayacağı gibi bu maçın da yok. Tabii biz e, sahaya iyi bir futbolla, coşkulu bir e, oyun anlayışıyla Kelkit'i burada yenmek istiyoruz. Bu anlamda da e, biz ne kadar saha içinde görev düştüğü kadar bize yapsak da e, bir görevde bizi sahadan, tribünden destekleyen taraftarlarımız için gerekiyor. Onlar bizi e, bir tık düştüğümüzde onlar bizi ayağa kaldıracaklar. E, onlar Balıkesir maçının e, son çeyreğinde verdikleri mücadele, verdikleri taraftar örneğini bu maçta da e, özlemle isteyeceğiz ve arayacağız diye düşünüyorum. Çünkü bizim istediğimiz, özlediğimiz Amasya taraftarı o maçın taraftarı diye düşünüyorum. Gerçek Amasyaspor taraftarı bize destek olacaktır. Bizi kaldıracaktır. E, ufak tefek pas hatalarına falan takılmayıp oyunun genel oyununa bir bakmalarını istiyorum. Genel oyunda da e, bizi alkışlayacaklarını düşünüyorum. Onların destekleri bize her zaman e, ki olduğu kadar şimdi de çok değerli. E, bizi desteklesinler. Teşekkür ediyorum.
Hocam e, bu hafta üst sıralarda birbirine e, yakın takımların mücadelesi var. E, bu haftaki maçları nasıl değerlendirirsiniz? E, şöyle e, fikstüre bir baktığınızda.
Ya açıkçası ben kendi maçıma odaklanıyorum. Ee, tamam ondan o maçlar da önemli ama ben kendi maçımda e, odaklanıp üç puanla almak istiyorum ki rahatlamak için, devre arasında daha iyi pozisyonda yer almak için, üst sıralarda yer almak için e, mücadele vereceğim. Bütün enerjim, bütün gücüm aslında kendi takımım, kendi maçım için olacak.
Hocam biz e, Spor sıfır beş sayfası olarak sizlere başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum.
E, umarım e, inşallah e, doksan dakika sonunda yine bu statta e, Balıkesir maçı sonrasındaki mutluluğu tekrar yaşarız.
İnşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kolay gelsin.